Merhaba arkadaşlar, EmirkanBro'nun yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Emirkan, bugün sizinle arkadaşlar FIFA 16 Ultimate Team oynayacağız. Demosu ama FIFA 16'nın 100 abone özel oynuyorum. Hepinize teşekkür ederim. 100 abone olduk. Şimdi hemen başlayalım. Direkt kimi alalım? Busquets'i alalım. İspanya takımı yapmaya çalışacağım Ultimate Team'de. Hemen. Bond. İspanyol yok. Onun liginde oynayan yok. O zaman şöyle bir Liverpool'dan alalım. Benteke'yi alalım. Bu uyuşmuyor şimdi. Belçikalı adam yok. Ondan Kiko Solo'yu alıyorum. Şimdi Thiago'yu alıyorum. Uyusun. Modric. Migabi mi? Modric. Bir dakika, Modric nereli? O adam nereli? Bernat alıyorum. Niye uyuşmuyor? İspanyol lazım. Uyuş. Uyuştu oradan. Kimyamız çok da yükseldiğini sanmam. Godin alalım. Kimyamız şu an 48. Ratingimiz 79. Carvajal alalım. Çok istiyorsanız devamını getiririm. Bu yüzden özeldi. Aa, dur. Aa, şunu alalım. Kimyamız 83 oldu, yedekler. Tersting al. Şöyle yap. Daha iyi anlaştı. Arbeloa. Ne oynuyor? 2 arttırdı. Kimyayı 85. Pepe. Şuradan biraz daha yükseltiyor bu. 86 kimya oldu. Burayı da sallayalım yine. Burada otomatik gelsin. Kadromuz hazır. Menajerimizi seçiyoruz. Kimya, kim bir kimya veriyor? 1 1 şu an. En iyisi biz bunu alalım ve başlayalım.
Hazırım. Şimdi kim gelirse şansa. Gözümü kapadım. Boom. Sanders FC diye bir takım geldi. Şöyle Game Settings'e girelim. Beginner olmasın, amatör olsun. 6 dakika olmasaydı iyiydi. Neyse başlayalım biz. Niye amatör yaptım, orta seviye yapacaktım neyse. Unuttum. Kika Salo. Messi falan gelmedi ya. Video dışı hep geliyor. Evet, maçımız başlıyor. Boom. FIFA Ultimate Team. 100 abone özeldi. Şimdiki hedefimiz 150. 150'ye ne yaparım bilmiyorum. Şu an Kika Solo sol atak.
Maybe he'll cross it here.
Açıyorum ortaya aç.
In goes the cross.
Vur Benteke. Kaleci güzel kurtardı.
Makes the save.
Benteke'nin kafası olmadı.
A corner.
Bernard açtı ortayı. Vur lan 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 lan. Yapamadım. Koş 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 koş.
They've gone up to take the throw well up the field to keep the pressure on.
Hop, ver pası.
Arbeloa.
Şuradan ver.
Marking tightly as they can. This corner could be a problem.
Bir dakika.
They've got to defend it well.
Kamera biraz daha güzel oldu. Oh, hadi be. Nasıl tutar be, helal.
To hang on.
Televizyon yarısını gösteriyorum şu an.
Gather the ball.
Ama görünüyor yine de. Şimdi verdi. Vur. Yapma yapma yapma, hayır. Orta seviye oynayacaktım, yapamadım. Videomuz 4 dakika oldu şu an. 2 dakikada kadroyu kurduk. Çok da özen göstermedim kadroya.
That will help ease the pressure.
Video çok uzar. Ben çünkü daha bu videoları birleştireceğim.
Lamar Neagle. Sergio Busquets.
Ver şuradan pası. Hop. Artık bu video ne zaman yüklenir bilmiyorum. Vur be.
Touch to that. Fine save.
Abi.
That's a corner.
Aç ortaya. Vur kafaya. Abi adam nasıl kurtarıyor o kadar golü. Aç ortaya. Vur kafayı. Yine kurtarıyor.
Can deal with.
Reis reis bu. Kafa. Hop. Hop. Vur. Hadi be. Çok şut yapıyorum ama gördüğünüz gibi 5 şut mu? Yok. Ses ne demek lan bilmiyorum. Kaydetmeyle alakalı bir şey.
Hayır. Hayır, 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 hayır. Yok öyle bir gol. Şöyle kaleci moduna geçebiliyoruz ama hangi tuştu lan? Start mı yok? Start değilse Select ya. Hangi tuştu? Kaleciye geçebiliyorduk. Ama vur be! Ha, kaleciye Select'te basıyormuşum. Şöyle kaleci modu. Böyle hop. Yapsana. Olmuyor. Oha oha la. FIFA'nın lagı. Gerçeğini alsam daha çok kötü lag yaşayacağım. Adı üstü PlayStation 3. Adamlar yani boşuna PlayStation 4'ü çıkarmamış.
Gone out for a throw-in.
Çok oyalandı bu. Vur be! Lan nasıl vuramıyorsun? İstesem gol atarım da atmıyorum.
Busquets!
Gol be!
Goal, well taken.
Sergio Busquets! Sergio Busquets man! FUT draft match.
And that Eagle.
Hadi. Tut o topu tut.
They've got a great understanding.
Penaltı mı? Penaltı. Atamayacak ki. Ters köşe attı be. Bu kadar da beleşçi olunmaz. Bu kadar da beleşçi olunmaz. Hadi be, geçemiyorum. Ana bak geçemiyorum da. Hadi başlıyoruz beyler.
Scored here now.
Ben burayı PES sandım. PES konuştu ça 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 herkesi geçiyordum da. Burası FIFA. Welcome to luck.
Clint Dempsey. And now Eagle.
Hayır. Oba helal Pepe. Pepe. Eskiden Pepe'ye dalga geçerdim. Pepe film diye. Bernard. Hop. Halen dalga geçiyorum da. Hadi. Sen nasıl çalım atmayı bekliyorsun? Atamaz ki. Çıktı. Helal.
Able to make a good interception.
Uf. Bir Ronaldo çıksaydı var ya. Neymar, Ronaldo, Messi. Bir ara çıktı öyle, nasıl çıktıysa. Neymar, Ronaldo, Messi. Hop. Hadi, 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 hadi. Hadi, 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 hadi. Ver. Vur. Gol.
Well, he's standing there in an offside position.
The assistant could not miss him. No, he won't have an easy opportunity to make
Ağlamak istiyorum. FIFA bile bana gülüyor. Koskoca offside'ı görmüyorsun, kör müsün diyor. Kör müsün lan sen diyor. Offside'ı göremiyorum. Kör müsün diyor. Düşünün. FIFA bana ha ha dedi. Körsün sen diyor.
Lamar Neagle. Well, this attack got a bit of menace to it.
Ay. Ne yapayım be?
He's got across to make that interception.
Vur pası.
He saw it coming.
Hayır. Oha. Vur. Adam zıplamadan tutuyor ya.
For a corner.
Zıplamadan tutuyor. Düşün. Hadi be. Ben bile baskette zıplamadan zar zor atıyorum.
No threat to the goalkeeper.
Atıyorum ama zor.
Just say that with his eyes closed.
Zor. Çok zor.
Just a flick on.
Kaç dakika? İlk yarı bitti. Dit.
One side hanging on in here, and they've hung on to half-time level.
Bum. Bugün Minecraft gelmedi.
So here we are, ready to go in the second half after a superb first 45 minutes.
Bilmiyorum ne zaman gelir. Ama gelecek.
Yeah, neither team holding back half.
Aksadı o seri. Neler yaptım? Uçağı yaptım.
You wouldn't expect it to be much different.
Portalı büyüttüm. Nether portalını. Göreceksiniz. Hadi be. Onun çok da değişiklik yapmadım.
That will help ease the pressure.
Hadi. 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 Hadi be. Hadi.
You could almost call this an all-star 11. Sometimes you get a lot of egos with that, but that doesn't seem to be the case with this particular team. It doesn't. There's a few Galacticos down there, and that can be a challenge for...
Hadi be. Şimdiden sık çalın, bir top alamadınız.
I think the point you make, Martin, about ego, be a lack of that going on in this team.
Korner çıkardık. Aferin bize. Korner 5 kere kullandık.
That's what we've had so far in terms
Adamlar yani bir taneyi daha yeni kullanıyor. Biz o kadar çok şut çekiyoruz ki. Koş. Bak seni bir daha almam ha bu takıma.
almost ordered his teammate to give it back to him there. The referee acknowledged the flag from
FIFA diyor ki koskoca offside'ı görmüyorsun.
the offside.
Harbi ben niye offside'ları görmüyorum? Offside'ı biliyorum ama görmüyorum.
Sergio The opposition back off, they could be in trouble.
Neden olduğunu görmüyorum.
The ball gets to here.
Gerçek maçlarda da offside görmüyor. Gol! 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 Benteke. Dakika 57. Clash Royale'den mesaj geldi yine. Her videoda mesaj geliyor zaten. Her videoda Clash Royale'den mesaj geliyor ve çok mutluyum. Ha, bu sefer biraz tam ekran yap. Bu sefer dakika gözükmüyor. Ha, şu. Şöyle şöyle dursun. En iyisi harbiden. Dakika 59. Artık kamera bakarak oynamaya şey yapıyorum. Televizyon bakasım gelmedi. Dakika 60. Değişiklik oldu bu arada. Azira girmiş, Pinede diye biri çıkmış. Aubameyang'ı sokacağım şimdi. Adam hem hızlı koşuyor, hem de iyi oyun. Gel. Gel sen. Aubameyang nerede? Gir lan içeri. Hadi gir gir. Gir benden. Gir gir. Hadi Benteke. Vur! Bilerek yaptım zaten. Çünkü ve Aubameyang girdi.
Team have played so far, but he's going to make a substitution here.
Vur gelişine. Benteke. Dakika 63, 2-1 maç.
That's an easy interception.
İki tane gol attım, o da offside ha.
Wasn't really a very thoughtful one.
Aubameyang var şimdi. Bir sorun olmaz. Dedim de. Oldu. Arkadaşlar gol attım. Video kesin dedim, olmadı. O golü de boş verin zaten, çok da güzel bir gol değil. Gösteremeyeceğim. Bir dakika. Instant replay diyelim. Bu muydu? Neyse boş verin. Nasıl oldu? Ceza sahasının biraz dışından Benteke ile vurdum. Tabii ben 75. dakikada başlatacaktım da. Sonra ben bunları birleştirecektim. Ama olmadı işte. Neyse artık biter ya. 3 video birleştireyim. Yani ilk önce yüklemem lazım tabii. Hadi Aubameyang. Aubameyang hadi hadi hadi. Ya. 78. dakikadayız. Ver pası. Hadi Aubameyang. Aubameyang hadi. Hadi geçersin oradan. Faul bence de. Kim kullanıyor lan?
And repair the damage now.
O şut çekeyim şöyle. Thiago!
The goalkeeper not really tested by that free kick.
Tuttu. Free kicklerde iki defa attım hayatımda. O da PES. Bir kere FIFA'da attım. Şansa atıyorum.
One thing that works for this team,
15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum. Yok, 11 kişiye saldırdım burada.
Multinational, you've got so many different languages in dressing rooms.
Kaleciyi saymazsak 10.
It can be hard.
Whee!
But that's not going to be a problem with this lot.
Topu da yemedim.
Goalkeeper has to go out there, get the ball for the goalkeeper.
Adam gitti dışarı attı.
Well, they've got goals, haven't they?
Çok zeki. Ter Stegen de bir gol yedi. Olsun.
The manager thinks
Kim yemez o penaltıda. Bazıları yiyor, bazıları yemez.
he's got to take that risk. Yeah, he's got to, and this lad need to get the ball wide, get some good balls into
Dakika 85. 3-1'i çeviremezler. Eğer oynamazsam çevirirler. Ama ben de tabii ki oynayacağım.
football as a passing game, which it is. You think about players like Aubameyang.
Son 4 dakika. 3 dakika. Oha, Aubameyang'a bak. Hadi. Hadi hadi Dortmund. Hangi takımda oynuyordu? Galiba Dortmund. Aç, nereye atıyor? Koş. Hayır. Koşana kadar.
Very confident to get the game moving again.
Vur. Çok güzel vurdun.
Goal, but he skied it.
Tam da 89. dakikanın 59 saniyesinde. Artı 3. No problem.
Mascherano.
Hakem maçı bitir. Hakem maçı bitir hadi be. Bak gol yiyeceğiz. Helal Sting. Sting dedim bu arada. Ters Sting. Peki. Allah ekber.
Well, he's cleared the danger.
Bitti. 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 100 abone özel bitti. 4-1. 3-1. 3-1 bitti. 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 Neyse arkadaşlar, bir bölümden sonra gelelim. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve tekrar diyorum 150 abone özel. 150 diyorum, affedersiniz, 100 abone olduk. Teşekkür ederim. Görüşürüz ben.